Herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Videomuzun konusu motivasyon. Bu videomuzda ders içeriği yok arkadaşlar. Ama benim derslerde de kullandığım bir cümle var. Konuşacağım şeylerin anlatacağım dersten daha önemli olduğunu düşündüğüm anda konuşurum. Ve bu videoda da konuşacağım şeyler anlatacağım derslerden daha önemli. Ve videoyu da dinlerken bu söylediğim cümleyi kafanızda yorumlarsanız benim için iyi olur. Tamam. Evet, neden motivasyon konuşması yapma gereği duyduğumu ilk önce bununla başlayalım. Dediğim gibi birçoğunuzda bir rahatlama var. Yani sınavlar bittikten sonra bir gevşeme ister istemez oluyor. Tam şimdi dönem sonu. Acaba yapabilir miyim? Kafada soru işaretleri var. Evet arkadaşlar, hepiniz yaparsınız öncelikle. Hiç bu konuları kafanıza takmayın. Yapar mıyım, yapamaz mıyım? Tamamen kendinizi düşünün. Tabi burada birçoğunuzda eksik olan şeyler üzerinden konuşacağız bu yayınımızda. Mesela ne? Ders çalışmayı bilmemek. Birçoğunuz nasıl verimli ders çalışılır bunu maalesef ki bilmiyorsunuz. Ya da kendinize inanmıyorsunuz. Bu gibi sorunlar üzerinde kullanacağız. Süreci etkili kullanma. Bunun üzerine konuşacağız. Sınavda neleri yapmalıyız, neleri yapmamalıyız. Pek çok şeyin üzerine konuşacağımız faydalı bir program olmasını ümit ediyorum. Evet, sınav biliyorsunuz ki Haziran ayında, biz şu anda Ocak ayındayız. Yaklaşık 6 ay gibi bir süremiz var. Hatta tam 6 ay bile olduğu söylenemez. Arada tatiller var, bayramlar var, çalışacağınız zamanlar sınırlı. İşin özü sınava az kaldı. Tabii bu sizde panik yaratmasın ama planlı ve programlı oluyoruz arkadaşlar. Öncelikle gücümüzün farkına varacağız ve bakın birinci madde odaklan. 3 maddede toparlayacağım sizin için bugün bunları. Birinci maddemiz odaklan. Neye odaklanacağız? Sınava. Birçoğunuz belki farkınızda değilsiniz ama hayatınızın en önemli sınavına gireceksiniz. Hocam tekrarı var. Evet, tekrarı var. Ama seneye ne olacak biliyor muyuz? Hayır. Bakın bu sene müfredat değişti. Belki seneye sınav sistemi değişecek. Ve size uygun olmayan bir format gelecek. Ya bu da ne demek? Bir sene daha beklemeniz demek. Dolayısıyla ilk önce odaklanıyoruz sevgili arkadaşlar. Bizim sınavımız var Haziran'da kazanmamız gereken. Bakın tekrar söylüyorum. Haziran ayında kazanmanız gereken bir sınav sizi bekliyor. Ve bunun için elinizden geleni ardınıza koymayacaksınız. Herkes bu sınavı kazanabilir. Çünkü bir sürü üniversite var. Şu anda her köşe başında, her mahallede neredeyse bir üniversite var. Üniversiteyi kazanmamanız gibi bir durum söz konusu değil artık. Ama hangi üniversiteyi kazanacağız? İşte bunu düşünmeniz lazım. Şimdi ilk önce odaklandık arkadaşlar. Sınavımız var. Düzgün bir şekilde, verimli bir şekilde ders çalışacağız. Peki ne bu verimli ders çalışmak? Özellikle matematik anlamında. Bakın, Matematik nasıl çalışılır ve nasıl çalışılmaz? Şimdi bunu anlatacağım size. Matematik soru çözerek çalışılır arkadaşlar. Matematik eline kalemi almadan öyle saatlerce video izleyerek çalışılmaz. Evet, videoları izleyeceksiniz. Biz de video çekiyoruz size yardımcı olması açısından ama video izleyerek matematik öğrenilmez. Matematik soru çözerek öğrenilir. TYT'ye hazırlanmak için minimum 3 tane soru bankası bitirmeniz lazım. Birincisi kolay. Neden kolay? Çünkü sınav sistemini tanıyacaksınız. İkincisi orta düzey olacak. Üçüncüsü de sizi zorlayacak. Yani bu 3 tane kitabı çözdükten sonra netleriniz oturmaya başlayacak ve bu da Nisan-Mayıs ayı gibi oturur zaten. Ondan sonra gerisi gelecek. Tamam mı sevgili arkadaşlar? AYT için de aynı şekilde kolay, orta, zor olmak üzere 3 tane AYT kitabını bitirdiğiniz anda artık netleriniz oturacak. Hocam ben çözemiyorum, yapamıyorum, edemiyorum. Bunları kabul etmiyoruz. Bakın herkes yapabilir. Şu anda atıyorum matematikten 10 tane net yapıyorsan. Bir tane konu seç. Sınava kadar bakın kaç ay verdik? Yaklaşık 6 ay var değil mi? Her ayda bir tane konu olacak şekilde bir tane konu bitirseniz sınava kadar netiniz en az 5-6 net artar, matematik için konuşuyorum. Mesela hangi konuyu yapamıyoruz? Üslü sayılar. Üslü sayılarla ilgili 3 tane soru bankasından yaklaşık 400-500 tane soru çözdüğünüz anda üslü sayılarla ilgili soru kaçırma şansınız yok gibi bir şey neredeyse. Tabii bunun için altyapınızın olması lazım. Hani belli bir altyapınız olduğunu varsayarak bu konuşmayı yapıyorum. Aynı şekilde Türkçe'de ne yapamıyorum? Ben dil bilgisini hiç yapamıyorum hocam. Dil bilgisinden kaç tane soru çıkıyor? 6-7 soru çıkıyor diyelim. Dil bilgisinden çalıştığınız anda bakın her ay bir tane konuyu bitirseniz ki bu çok çok büyük bir süre. Hani böyle yayıla yayıla bitirirsiniz. Onu söylüyorum. 5-6 net de buradan koyduk. Hadi 6'yı boş verdim. 5 net yaptığımızı düşünelim. Matematik 5 net, Türkçe 5 net, sosyal aynı şekilde 5 net, fen aynı şekilde 5 net. Hepsini toplarsak biz sınava kadar şu andan itibaren tam 20 net fazla yapabiliriz. 20 net sıralamada sizi uçurur arkadaşlar. Bak tekrar söylüyorum, 20 net sizi sıralamada uçurur. Lütfen bu dediğimi göz ardı etmeyin. Planlı, programlı bir şekilde çalışacaksınız. Evet, ikinci maddemize geldik. İkinci önemli maddemiz hedef belirlemek. Bakın arkadaşlar, hedef belirlemezseniz olmaz. Ben şunu olmak istiyorum, ben bunu olmak istiyorum deyip hedefinizi belirleyeceksiniz. Yoksa bana gülerler, aman ben bunu olamam diye düşünürseniz zaten olamazsınız. Hedefinizi yüksek tutun, hedefinizi net bir şekilde belirleyin. Ben şu üniversitede şu sıralamayla şu bölüme gireceğim. Bitti. Nokta atışı bir hedefiniz olsun.
Olur veya olmaz. Olursa sevinirsiniz, olmazsa üzülürsünüz en azından. Çünkü hedefiniz olması sizi gaza getirecek bir başka önemli unsurdur. Lütfen bunu da ihmal etmeyin. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Evet, üçüncü olarak süreci kontrol et. Şimdi süreci kontrol etme aşaması aslında az önce konuştuk bundan. Süreci kontrol et derken yani gireceğiniz deneme sınavlarının sonuçlarını mutlaka değerlendirin. Ama bakın burada kendinizle yarış içerisinde olun lütfen. Başkalarıyla yarış içerisinde olun tabii ki güzeldir ama öncelik kendimizde. Neden? Birinci denemeden 80 net yaptınız. İkinci denemeden 85 yaptıysanız başarılısınız. Tabii bu ne zaman? Arada 2 gün varken zaten böyle bir şey gerçekleşmesi söz konusu bile değil. Çok ekstra bir durum olmadığı sürece. Yani bir ay arayla 80 net 85 net yapabiliyorsanız başarılısınız arkadaşlar. Hocam bizim dershanede bir çocuk var 110 net yapıyor, ben 80 net yapıyorum, nasıl kazanacağım? Ya arkadaşım o ona göre bir yer kazanacak. Sen de kendine göre bir yer kazanacaksın. Yani sen zaten gidip o adamı yakalama şansın şu anki bilginle yok. Sen 80'de kalmayacağına göre o da 110'un üstüne en fazla 120'ye kadar çıkabileceğine göre senin onu yakalama şansın matematiksel olarak var aslında. Düşük de olsa var ama dediğim gibi önce kendinizle yarışacaksınız arkadaşlar. 80'i 81, 82, 83 diye artırabilirsiniz. Bakın az önce bahsettik konulardan. Yani her ay netinizi artırabildiğiniz kadar artırın ama kontrolleri lütfen aylık olarak yapın. Yani haftalık olarak bakmayın deneme sınavlarının sonucuna. Aylık olarak kontrol edeceksiniz onları. Bir de lütfen yanlış yapmayın. Bilmediğiniz soruyu sallamayın. Çünkü özellikle bu sene sınava giren kişi sayısı çok çok fazla olacağı için yapacağınız bir yanlış sizi yüzlerce hatta belki de binlerce kişi geri atabilir. Lütfen yanlış yapmamaya dikkat edin. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Süreci de kontrol etmeyi unutmuyoruz. Evet, toparlamak gerekirse ilk olarak odaklanıyoruz. İkinci olarak hedefimizi belirliyoruz. Üçüncü olarak da süreci kontrol ediyoruz sevgili arkadaşlar. Evet, motivasyon konuşmamızın sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Konuşmamızı bitirmeden önce Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir sözünü sizlerle paylaşalım. Sizlere motivasyon unsuru, güzel bir motivasyon unsuru olacağına inanıyoruz. Onu da programın sonuna bıraktık dikkatiniz dağılmasın diye. Hepinizin aslında çok iyi bildiği bir söz. Ne demiş Mustafa Kemal Atatürk? Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.